Üvey Baba köyümüze geldi ve bütün köyü yıkmaya başladı.
Bu köy artık benim olacak. Kimse bana karşı çıkamaz. Artık çok güçlüyüm.
Ve Arda da bunu duyduktan sonra bir makine tasarladı. Bu makine sayesinde köyümüzü kurtarabileceğiz. Acaba bu makine ne işe yarıyor? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Acaba beni kim arıyor bu saatte ya? Dur açayım bakalım kimmiş. Alo, kimsiniz?
Birader ne yapıyorsun?
Arda kardeşim, saat daha sabahın 9'u, beni niye arıyorsun oğlum?
Kardeşim sana mükemmel bir haberlerim var. Çabuk arka bahçeye gel.
Ne? Arka bahçeye mi geleyim? Sen benim evimin arka bahçesinde ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin kardeşim?
Ya birader sen bir gel, sana var ya mükemmel bir şey göstereceğim. Çok beğeneceksin. Çok iyi bir projem var.
Çok iyi bir projen mi var? Ya Arda yine boş işlerin müdürüsün kardeşim. Yine ne boş iş yaptın?
Ya birader sen bir gel, boş iş olmadığını göreceksin.
İyi hadi kapat kapat, geliyorum seni başımın belası. Allah'ım yarabbim ya, gene boş işlerle uğraşıyor bu çocuk. Hem bu saatte evin arka bahçesinde ne yapıyor ki?
Aşkım nereye gidiyorsun?
Vallahi sorma kız polis. Arda bizim arka bahçede bir deneyler yapıyor.
Ne? Arka bahçe mi? Arda'yı arka bahçeye girerken görmedim ki.
Vallahi ben de anlamadım ki benim evimin arka bahçesinde ne yapıyorsa, kendi evi var adam hala benim evimde takılıyor. Yemin ediyorum var ya, bu çocuk manyak manyak kafayı yemiş. Neyse aşkım ben gideyim bakayım da ne yapıyor bu. Heh efendim kardeşim geldim, ne oldu? Bu ne böyle? Da sen bana dalga mı geçiyorsun kardeşim? Hem beni çağırıyorsun hem de işim var diyorsun. Hem sen benim evimin arka bahçesinde ne yapıyorsun? Bu ne oğlum böyle?
Şunu da şöyle yapayım. Tamamdır birader, görmüş olduğun gibi makine bitti.
Ya birader sen kafayı yemedin, habire boş işlerle uğraşıp duruyorsun. Bu makine ne işe yarıyor Allah aşkına?
Birader bu bir dönüştürme makinesi. Bu makine sayesinde süper kahramanlara dönüşebiliyoruz.
Ne? Nasıl yani? Şimdi bu makinenin beni süper kahramana dönüştüreceğini mi söylüyorsun? Arda dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Evet birader, bu makine sayesinde süper kahramanlara dönüşeceğiz. Superman, Hulk, Iron Man, Spiderman hepsine dönüşebiliyoruz.
Arda katiyen böyle bir şeye inanmam. Çünkü böyle bir şey imkansız.
İmkansız de otur izle kardeşim, ben her şeyi yaparım.
Allah Allah, şu konuşmaya bak sen.
Hadi birader seni şimdi Batman'e dönüştüreceğim.
Ne? Beni Batman'e mi dönüştüreceksin?
Aha evet birader, hadi gir içine.
Arda kesin beni trolleyeceksin ama hadi neyse kardeşim, eğer bir Batman'e dönüşmeyeyim o laptopu senin kafanda kıracağım.
Tamam birader anlaştık.
Bakalım kardeşim o zaman kendinden o kadar eminsen dönüştür bakalım beni Batman'e. İnanmıyorum ama hadi neyse.
Tamamdır kardeşim, şimdi seni dönüştüreceğim. İyi izle bakalım. Şöyle kapını kapatalım. Tamamdır. Hemen şöyle Batman olman için yazılarımızı yazalım şöyle bakalım. Hadi bakalım şöyle hop hop.
Tamamdır. Sadece gerekli olan bir şey var.
Neymiş o kardeşim, ne gerekli?
Arkadaşlar eğer şu anda Gürol'un Batman'e dönüşmesini istiyorsanız videomuzu beğenin. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer bunu yaparsanız Gürol Batman'e dönüşecek.
Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzu beğenin. Arda'nın dediğine göre eğer videomuzu beğenirseniz ben şimdi Batman olacağım ve havada uçacağım.
Hadi bakalım Çalışkan, videomuzu beğenin. Bekliyorum videomuzu beğenmenizi. 3, 2, 1. Tamamdır, videomuzu beğendiğinize göre o zaman dönüştürme işlemi başladı.
Ah, kardeşim, bana bir şey oluyor. Kardeşim canım çok yandı. Bana canımın yanacağını söylememiştin.
Oha birader, Batman olmuşsun.
Nasıl yani? Ben şu an Batman miyim? Oha, nasıl yani? Oha vay canına, şuna baksanıza arkadaşlar, Batman'e dönüştüm.
Sana söylemiştim birader. Makine işe yaradı.
Vay canına be arkadaşlar, şuna baksanıza, Batman'e dönüştüm. Oha. Kardeşim peki ben şu an uçabilir miyim?
Evet kardeşim, uçabilirsin, istiyorsan dene.
Tamamdır kardeşim. Şimdi buraya çıktım ve uçmayı deneyeceğim.
Hadi birader, kendini aşağı doğru bırak uçacaksın hadi.
Oğlum çok yüksekten burası, korkuyorum.
Hadi birader, yapabilirsin yapabilirsin, güven kendine, sen artık bir süper kahramansın.
Tamamdır, bunu yapabilirim. Kendime güvenmem gerekiyor. Hadi bakalım 3, 2, 1. Hop. Oha, oh, şuna bak kardeşim, uçuyorum. Uhu, mükemmel bir şey.
Vay canına birader, uçuyorsun.
Sonunda uçmayı başardım. Artık ben bir gerçek süper kahramanım.
Ay dışarıda ne oluyor, bu sesler ne? Gürol aşkım, ne yapıyorsun öyle havada sen?
Kız polis görmüş oldun ya, artık ben bir süper kahramanım. Havada uçuyorum, şuna baksana.
Vay canına, babama bak, süper kahraman olmuş. Aşkım bunu nasıl yaptın?
Hop inelim bakalım şöyle. Bayağı bir yoruldum ya. Arda sayesinde. Arda bir makine tasarladı ve beni süper kahramana çevirdi.
Ben de dönüşmek istiyorum.
Ne? Sen de bir süper kahraman mı olmak istiyorsun? Arda sence kız polis süper kahraman olabilir mi?
Evet kardeşim, onu da Süpermen yapabiliriz.
Kız polis süpermen olmak ister misin?
Evet olmak isterim, evet.
Tamam o zaman beni takip et.
Babacığım ben de olmak istiyorum, ben de.
Olmaz Alper, sen daha çocuksun, tamam mı? Sen daha süper kahraman olacak yaşta değilsin.
Ama babacığım.
Ama falan yok, sen içeri gir, dersini çalış. Büyük adam olacaksın sen. Evet Arda, görmüş olduğun bir kız polisi getirdim kardeşim.
Kız polis, öncelikle görmüş olduğun makineye girmen gerekiyor.
Tamamdır, girdim.
Kardeşim kapıyı kapatır mısın?
Şöyle tamamdır birader, kapattım kapıyı.
Evet, şimdi buradan birkaç işlem yapacağım. Hadi bakalım şöyle yazalım. Tamamdır, hazır mısın bakalım kız polis?
Ay heyecanlıyım birazcık, hazırım, hadi Arda dönüştür beni.
Birader düğmeye sen bas ve kız polis Süpermen olsun.
Ne? Ben basayım. Tamamdır o zaman. 3, 2, 1, hop.
Aa, canım yanıyor. Aa, Gürol canım çok acıdı aşkım.
Oha, kız polis Süpermen'e dönüşmüşsün.
Ne? Nasıl yani? Vay canına, gerçekten de bir Süper kahraman oldum.
Evet kız polis, sen de Süpermensin, ben Batman'im.
Birader ben de süper kahraman olmak istiyorum.
Tamamdır kardeşim, seni neye dönüştürelim?
Birader ben Hulk olacağım. Hulk. Aa, çok güçlü olacağım.
Tamamdır Arda, da seni de dönüştürelim o zaman.
O zaman makineye giriyorum. Beni de Hulk yapın.
Da hazır mısın kardeşim?
Hadi hazırım birader, beni de dönüştür. Çok sabırsızım.
Tamamdır, o zaman şöyle kapını kapatalım. Gerekli Hulk olma kodlarını yazalım şöyle bilgisayara. Hadi bakalım şöyle hop şöyle şöyle. Tamamdır. Hazırsan kardeşim düğmeye basıyorum.
Hadi bas birader bas.
Tamamdır o zaman 3, 2, 1.
Oh birader bir garip hissediyorum. Bir şeyler oluyor bana. <laughs> Ah, kardeşim kendimi çok güçlü hissediyorum.
Kardeşim Hulk oldun.
Aa, birader çok güçlü hissediyorum kendimi. Herkesi yenebilirim.
Gürol ve Arda neredesiniz? İşinizi bitireceğim. Neredesiniz korkaklar?
Ha, bir dakika, bu ses ne böyle?
Birader dışarıda bir şeyler oluyor.
Evet aşkım, bir şeyler oluyor.
Durun ben bir bakayım. Hey, ne oluyor orada? Hayır olamaz. Mutant üvey baba gelmiş.
Gürol aşkım ne oldu, ben de geliyorum.
Durun bekleyin, ben de geliyorum. Neredesiniz?
Hayır olamaz, mutant üvey baba gelmiş.
Olamaz.
Şuna baksanıza, mutant olmuş ve 4 tane kolu çıkmış.
<laughs> Sizi sonunda buldum bücürler. İşinizi bitireceğim. Hey korkaklar, hadi gelsenize. Ne oldu, korktunuz mu?
Yok, ben dayanamayacağım. Bu adamın işini bitireceğim.
Dur aşkım, nereye gidiyorsun?
Birader.
Arda bizim de gitmemiz lazım. Gürol'a yardım edelim.
Şunlara bakın, pijama partisi vardı, bizim haberimiz mi yok yoksa? <laughs>
Bizim üstümüzdekiler pijama değil. Biz artık bir süper kahramanız ve seni durduracağız.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Demek ki beni durduracaksınız öyle mi? Sizi bu ahtapot kollarım ile geberteceğim.
Senin işini bitireceğim pislik mutant üvey baba. Evet, sonunda üvey babanın işini bitirdik. Bundan sonra artık üvey baba bize zarar veremeyecek. Kendisi şu anda tahtalı köyde artık. <laughs>
Bundan sonra bize kimse sataşmasın. Çalışkan ölmez, bu savaş bitmez.
Biz artık süper kahramanız. Kimse bize bir şey yapamaz.
Görüşürüz üvey baba. İnşallah cehennemde yanarsın. <laughs> Neyse bakalım canım alem, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün süper kahraman olduk ve üvey babanın işini bitirdik. Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Bakın solda ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekran çıkan videoları tıklayın. Tıkla tıkla, bak dostum şu anda ekranda iki tane video var. O videoları tıkla, tamam mı? Bak solda video var ve sağda video var. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıkla. Görüşkenize bakın, öpürüm hepinizi. Bay bay.